Nikotin bağımlılığını arttırıyor. Bunlar içerisinde tütün yok falan falan ama yani nikotin de ciddi bağımlılık yapan bir şeydir. Dolayısıyla 11 yaşına kadar benim duyduğum kadarıyla bazı okul servislerinde bile çocuklar bunu kullanıyorlar. Okul servislerinde bile kullanıyorlar çünkü elindeki şey bir gizlenebilecek şekilde bir şey.
Evet. Çok dikkatli olmak gerekiyor.
Yani bir şey gibi, marker gibi, bir kalem gibi renkli, markalı, şulu bulu bir şey.
Burada aslında aileleri uyaralım hocam. Yani marka gibi. Evet.
Can canlı böyle renkli şeyler.
Oyuncak gibi adeta.
Tabii çocuk ağzına böyle götürüyormuş gibi düşünüyorsunuz. Oysa aslında bir kullanılan bir yabancı madde. Bu bir tehlike. Buradan özellikle bizi izleyen izleyicileri, ebeveynleri uyarmakta çok büyük fayda var. Bu sizin gözünüzden dahi kaçabilir. Dolayısıyla lütfen haberiniz olsun. Bu konuda da dikkatli olalım derim.